Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Gameplay on üç çekeceğiz. Kartal kampındayım. Rütbeli oyun mu? Evet, rütbeli oyun. Ee, şöyle bu sefer şu komutla oynayacağım ben arkadaşlar. Herkes biliyordur zaten bunu. Şöyle sinematik ekranda. Benden mi lan bu? Bendenmiş bu. Böyle oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl oynayacağız. Bu bizden mi lan? Ben kim oğlum? Ben maviyim. Bak vuramadım ya. Ben mi vurdum lan onu? Ben vurdum lan. Alttan birileri bir şeyler yazıyor ama anlamıyorum. Aa, ben vurmuşum lan. Aa, üç kişi vurdum. Gayet güzel bir başlangıç yaptım yani. Alttan ne yazıyorlar vallahi hiç görmüyorum. Onun için ben de bir şey yazmayayım. Uş, çok güzel koydum ona. Bari yazılar olaydı iyi olurdu da yazılar da yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Kaybettik. Birileri bir şeyler yazıyor ama. Rastgele sıkıyorum. Ne bileyim adam nerede ya.
Belki de sövüyorlar bana. Hiç bilmiyorum. yediye iki gidiyorum. Gayet iyi skorum. Şu anki oynamama göre. Bak şimdi oradan kaçtı birisi, buraya gelecek. Kazandık. Allah Allah, ben böyle daha oynuyorum ya bayağı. Kral oldum lan odada. on bire iki gidiyorum, şuraya bak. <laughs> Ben vallahi böyle devam edeyim. Ben yine çıkayım şuraya, balkonu tutayım ben. Bizim takım iki kişi eksik oynuyor ama sağlam oynuyor. Basayım mı lan bunlar?
Son adam nerede? Vallahi yazdıklarını da göremiyorum ki. Aa, kaybettik. Sıkmayın lan. Durum dört iki. Oyun kaçta bitiyor bilmiyorum. beş kazanmaymış. altıncı rounda oynuyoruz. dört iki yeniliyoruz şu anda arkadaşlar. Acaba oyunu çevirebilecek miyiz? Hiç onu da bilmiyorum. Ah öldüm. Resle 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 resle. Olan adam aşağıdan gelmiş be. Neyse arkadaşlar, oyunu çevirelim biz. Son oyun. Ya da gerçi son oyun. Yenildik zaten. Bakayım bu ne yapacak. Komutu açsam mı? Zaten öleceğiz. Açmak için de böyle uion yazıyorsunuz arkadaşlar. Ha, şöyle de bir komut daha var. Burayı direkt soru işareti koyduğunuzda yanlış yaptık. Slash soru işareti yaptığınızda şöyle bir ekran geliyor. Buradan yani ne? Konuşma isteğinin gelmemesini falan sağlayabiliyorsunuz. Bana bu arkadaş ses gelirse belki bir el daha uzatırız oyunu ama. Valla on dörde dört gidiyorum ben daha. Ne yapayım yani? Bana en yakın olan dokuza yedi ile geliyor. Aha vallahi res geliyor bana. Ulan senin ben. Oyun çeviriyoruz arkadaş ya.
dörde altı oynuyoruz şu anda oyunu. Vallahi ben yenileceğiz diye komutu kapattım da. Neyse dört üç oldu oyun. Çevireceğiz herhalde. Ben şöyle çıkayım gene buraya. Kaç buradan. Kaç kaç kaç. Havada öldük iyi mi? Arkadan gelmeseydi adama iyiydi ya ama. Ben onu restleyebilsem bomba bugu yaptılar orada. Neyse arkadaşlar kral olarak bitirdik. Yenildik ama sağlık olsun. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Haydi gittim ben. Ekran niye gelmedi lan? Ekran gelmiyor. Heh geldi. Haydi gittim ben.